Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Toplumun içinde öyle bir erkek grubu var ki erkekliğine hayatta laf ettirmez ama chat sitelerinde gittiğiniz zaman, chatleştiğiniz zaman kız rolü oynuyor. Yani bunu aslında eğlence için yapıyor. Şunun için, bunun için yapıyor. Yaptığı bir sebep var. Ya dalga geçiyorum. İşte bilmem ne, onun için aslında kadın rolü oynuyorum. Ama hiç de öyle değil aslında. İçinde bir miktar herhalde e, dişilik var. Erkek olmayı becerememiş. Ya belki bir kere hani meraktan yapmış olabilir ama bu olay üç dört defayı geçtikten sonra artık o kadın rolünü zaten benimsemiş. O zaman şimdi erkekliğine dokunsanız erkek vurduğun vurduk kır, yani dövdükleri, kırdıkları, parçaladıkları, isterse belki çok büyük bir e, kavgacı bir adam da olabilir, serseri olabilir, e, racon kesen tip olabilir ama erkekliğine dokununca laf etme yani orada, fakat gider chat sitesinde kız niki alır, kız nikiyle erkekle konuşma eğilimine girer. Kız nikiyle tabii ki karşıdaki erkek konuşunca tabii bir sulanma, işte bir sexting olayı oluşur. E, cinsellik olayınca gider tabii ters laflar başlar konuşmaya. Aslında içinde hesapta dövecek adam arar veya bulaşacak kız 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 rolü yaparak, yani sert kız mı artık neyse. Ya şöyle düşünün. Yumuşak olan adam en azından ben yumuşakım diyor. L G B T, homoseksüel veya transseksüel olan adam en azından diyor ki ben diyor pasifim diyor. Bir şeyim diyor yani. Ee, erkeğim yani e, ama ben diyor pasifim veya aktifim veya L G B T'yim, homoseksüelim, transseksüelim yazıyor adam zaten. Yani o adam senden daha kararlı, kusura bakma erkek olamamışsın diyorum ben onlara. Neden dersen bu er, sen kadınlara ulaşamıyorsun kardeşim. Beceriksizsin. Yani racon keserek, adam döverek bilmem erkekleri dövebilirsin. Beni de onu da şunu da dövebilirsin. Ama kadınlar sana yaklaşmıyor. Belki de onun için kadın rolü yapıyorsun. Zorla tutuyorsun kadın çevreni belki. Döverek, kızarak veya bir şekilde. Ama bu, bu bir sistem değil. Kadınlar girer hayatına ve çıkar. Zorla sokamazsın. Ama bir yerde de şunu söyleyeyim. Ee, kadın en azından senden daha kadın. Ee, lezbiyenler yani ben e, erkeğim demiyor mesela. Les, erk, lez kızlar erkeğim demiyor. Oraya diyor ki bir şey demiyor yani. Tipini atıyor, kız kıza e, şey yapabiliyor. Sulanabiliyor. Ama en azından tipini atıyor. Bir şey yazıyor orada, işaret gönderiyor. Ben buyum diyor ve en azından Kadın cinsi kararlı. İşte erkek cinsinin kararsız olması anormal. Bu Hint, Hint erkeklerinde, Arap erkeklerinde kısmen, yani bu bazı ülkelerin erkeklerinde yaygın. Ee, bizde de yaygın. Hindistan'da yaygın çünkü onlar kadınlara ulaşamıyorlar. Onların e, mezhepleri, dinleri engelliyor. E, bizim bizde de çok fazla kültürel, yani kadının erkeğe, erkeğin kadına ulaşamadığı bir şey. Yani bunu kabul ediyorum ama kalkıp siz siz olun, e, cinsiyetinizi can sıkıntısına merak ettiydim diye şey yapmayın. Ya karşılaşıyorum mesela chat sitesinde. Adam on sekiz veya yirmi yaşında bir kız olarak e, kendini tanıtmış. Orada bir tane sahte kız resmi atmış. Konuşuyorsun mesela. Seninle dalaşma eğiliminde bir kız düşünüyorsun. Sonra bu adam bir hafta sonra erkeğe dönüşüyor. Ondan sonra işte on beş gün sonra yumuşak pasif erkeğe dönüşüyor. Ya şimdi şöyle. Abi yanar döner misiniz? Karar verin. Ya tek bir tane, yani kadın olmak çok daha onurlu, kız olmak çok daha onurlu sizin erkekliğinizden. Yani isterseniz dünyanın en büyük haltercisi veya güreşçisi, pehlivanı olun ama erkek olamıyorsunuz. Çünkü erkekliği güçle, kaba kuvvetle bir araya getirdiğimiz zaman evet, döversin, kesersin. İstersen halter şampiyonu da olursun. Karate'de dünya bütün hepsini döversin ama erkek olamamak o ağır olan. Erkek olabilme cesareti gösterin. Eğer onu gösterirseniz kızlar size daha çok e, ilgi gösterir. Yani siz bir kere önce kendiniz niye karar verememişsiniz cinsiyetinize. O yüzden de e, yani insanlar e, kararsız olmanızdan e, kaynaklı, belki de bir de kaba olmanızdan kaynaklı yanaşmıyorlardır. Ama siz de belki bunu hak ediyorsunuz. Şimdi çok basit bir şekilde o erkek tipini algılamak çok kolay e, chat sitelerinde. Chat sitelerinde adamı takip et. İşte kız rolünden erkek rolüne dönüyorsa o adam e, becer yani böyle kusura bakmasın ama beceriksizdir yani. Çünkü kendine karar vermiş, erkek olamamış. Çünkü adam tamam şakayla kar şakayla karışık ibne olabilirsin yani. Ol- olamaz mısın? Adam en azından L G B T'yim diyor kardeşim. Adam en azından homoyum diyor. Adam en azından transım diyor. Adam en azından ben eşcinselim diyor. Sen diyemiyorsun.
Yani ya birazcık eşcinselim. Ya insan ya öyledir ya öyledir. Erkek olma cesareti gösterin. Cinsiyetinizi değiştirmeyin. Tek erkek olun. Ya da dönüyorsanız o zaman e, ıslık çalın. Tamam? E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.